Aa, işte bu. Hikayesini biliyor musun?
Sadık Tapınak Hanımı, Demasyalıların arasında yaşarken sık sık aklıma geliyordu.
Kimsenin artık hatırlamadığı kadar uzun zaman önce Kanmey ruhları ilk diyarı ve sakinlerini korurdu. Barış dolu bir zamandı. Biz ölümlüler dünyadaki yerimizi bilir ve ahenk içinde yaşardık. Ancak gün battığında karanlığın çökmesi gibi sonunda kavuştuğumuz barışın üstüne de uğursuzluk çöktü. Zira yoldan çıkan bazı ruhlar kendilerini insanlığa bela olan kötülüklerden üstün görüyor ama yanılıyorlardı. Kibir, arzu, intikam. Maskelerin ardındaki gerçek doğaları görünmeye başladı. Yanlış yönlendirilen ya da fırsattan yararlanmak isteyen bazı insanlar da servet, güç ve ün kazanma umuduyla bu iğrenç ruhlara kendilerini adadılar. İstediklerini aldılar da ama karşılığında inandıkları her şeyden ve ruhlarından vazgeçtiler. İlk diyar kaosa sürüklendi. Tüm bu olaylar arasında beklenmedik bir kahraman yükseldi. Sıradan bir tapınak hanımı köyünü kurtarmanın bir yolunu bulmak için tapınağa kadar gitti. Orada tapınağın koruyucu Kanmey ruhundan ilk diyara barış getirebilecek kadar güç ve bilgelik diledi.
Yüce Ruh, bazı kötü varlıklar yuvamıza savaş ve keder getirdi.
Bu beni ilgilendirmiyor.
Öldürüp yakıp yıkıyorlar. Her şey mahvoldu.
Daha kötü şeyler yapanlar var.
Bir de Kanmey olduklarını söylüyorlar. Ama sizin gibi görkemli ve erdemli değiller.
Ha?
Evet, kendini onlara adayanlar bile yıkımla karşılaşıyor. Onlara adanmış en ufak bir adak bile kişiyi yıkıma sürüklemeye yetiyor.
Bu böyle olmaz. Bağlılığın ödüllendirilecek tapınak hanımı. Ama karşılığında benim düşmanım senin de düşmanın olacak.
Düşmanınız benim de düşmanımdır.
Göreceğiz.
Ve bu anlaşmayla birlikte kaderleri birleşti. Tapınak Hanımı ve Yüce Ruh birlikte ilk diyarı gezmeye başladılar. Bu kutlu dengeyi bozan herkesin karşısına çıktılar. Bu olay günümüzde artık Sahte Kanmey Savaşı olarak biliniyor. Kötü ruhları ve tüm takipçilerini yok ettiler. İnsanlarla birlikte diyar da iyileşmeye başladı. Fakat bir gün acı bir gerçek ortaya çıktı.
Seni kandırdım dostum. Aslında ben de savaştığımız ruhlardan farklı değilim. Tüm bu olaylar bitene kadar doğama karşı gelmeyi başarırım sanmıştım. Ama gel gör ki yeminimizdeki gibi düşmanın düşmanımsa kendimle savaşamam. Bu diyardan gitmem gerek.
Hayır.
Tapınak Hanımı Yüce Ruh'u terk etmek yerine onunla birlikte sürgüne gitmeyi seçti.
Ruhlar aleminde konuşulmaya devam etti. Sonsuza dek.